Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir yatırım projesiyle beraberiz. A K sıfır yedi projesiyle beraberiz dostlar bugün. Güzel bir şekilde Heap sistemlerinin reklamları yapılan, güzel bir şekilde yatırımlar alan bir sistemle beraberiz. Öncelikle nasıl, öncelikle nasıl üye olunacağından bahsedeceğim. Üye olmak için açıklama kısmından buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra bir kullanıcı adı, e-mail, telefon numarası buraya yazıyorsunuz. Telefon kodunuzu da buradan seçmeniz gerekiyor. Tabi rastgele herhangi bir telefon numarası yazabilirsiniz. Hiç fark etmez, önemli değil. Şifreniz, tekrar şifreniz. Buraya security pininiz yani güvenlik kodunuzu yazıyorsunuz çekimler için. Sign up diyorsunuz ve direkt sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben hemen geleceğim buradan kendi kullanıcı bilgilerim ile sistem içerisine girişimi sağlayacağım. Ben gerçekten kayda değer bir yatırım sağladım sisteme, zaten birazdan göreceksiniz. Bakın burada da gözüktüğü üzere beş yüz dolarlık tamı tamına bir yatırım gerçekleştirdim sistem içerisine. Sizlere ilk kayıt olduğunuzda bir dolarlık bir para veriyor. Bununla işte yatırım yapabilirsiniz üzerine bonus ekleme yaparak vesaire vesaire. beş yüz dolarımız burada duruyor aktif bakiye olarak. Şimdi bununla yatırım paketi satın almadan önce nasıl yatırım yapıldığından bahsedeyim. Deposit money kısmına giriyorsunuz dostlar. Burada öncelikle çekim adresinizi yazmanız gerektiğinden bahsediyor. My Wallet kısmına girip buraya kendi cüzdan adresinizi yazmanız gerekiyor. Buraya U S D T T R yirmi ağından cüzdan adresinizi yazacaksınız. Cüzdan adresimi kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Hemen şifremi yazıyorum dostlar. Update kısmına basıyorum ve direkt sistem içerisine cüzdan adresimiz kayıt edilmiş oluyor. Tabi yanlış yazdım anladığım kadarıyla şifremi. Tekrardan bir update diyeyim. Aynen, şu anda the address is already in here dedi. Artık yatırımlarımızı da gerçekleştirebiliriz. Burada görmüş olduğunuz üzere T R yirmi ağından U S D T yatırım yapmamızı istiyor. Burada verilen adrese yatırımımızı yapmamız gerekiyor dostlar. Sadece T R yirmi ağı üzerinden yatırım sağlayabiliyorsunuz. Farklı bir ağ üzerinden yatırım yaparsanız paranız kaybolur diyor zaten burada da yazdığı üzere. Yatırımınızı yaptınız, hesabınıza baktınız, bakiyeniz burada duruyor. Peki şimdi ne yapıyoruz? Make an investment kısmına basıyoruz. Burada totalde dört tane paket var dostlar. yüz bir dolar yatırıp günlük üç nokta otuz kazanabileceğiniz otuz günlük kontratı olan bir uygulama burada yer alıyor. Toplam return'ü size yüzde yüz doksan dokuz, yani yüzde doksan dokuzluk bir kar elde etmiş oluyorsunuz. Burada beş yüz dolar yatırımda günlük üç nokta kırk kazanıyorsunuz altmış gün boyunca ve toplamdaki size karı yüzde üç yüz dört oluyor. Burada elli dolarlık yatırım paketi var. kırk günlük paket günlük üç nokta yirmi veriyor. Burada yüzde iki yüz yirmi sekiz kazanıyorsunuz yüzde. otuz dolarlık paket günlük yüzde üç kazandırıyor. Toplamda yüzde yüz doksanlık bir size gelir sağlıyor. Ben buradan beş yüz dolarlık paket seçiyorum. Bakın burada da zaten görmüş olduğunuz üzere contract duration'da toplam bu. Bizim beklediğimiz toplam ödül hepsinden toplamında bin beş yüz yirmi. Purchase'e basıyoruz ve görmüş olduğunuz üzere şu anda sistem içerisinde paketimizi satın almış olduk. Active Plans kısmına geldiğimiz zaman da burada devam eden paketlerimiz gözüküyor. Tamamlanan paketlerimizi de yine burada görebiliyoruz. Şu anda uygulama içerisine görmüş olduğunuz üzere beş yüz dolar yatırımımızı yapmış olduk dostlar anlık olarak. Ve burada Total Invested kısmında da beş yüz dolar gözüküyor.
Zaten günlük olarak kazançlarımızı yapmaya başlayacağız. Şu anda ben günlük olarak on yedi dolara yakın bir meblağ kazanacağım diye düşünüyorum. Çünkü üç nokta kırk kazandırıyor bize bu paket günlük olarak. beş yüz doların da üç nokta kırkı on yedi dolar yapıyor. Zaten günlük olarak çekimlerimi yaparken sizlere de videoda bunu paylaşacağım. Çekimleri de Withdraw Funds kısmından yapıyorsunuz. Çekeceğiniz tutarı buraya yazıyorsunuz. Cüzdan adresinizi bu zaten daha önceden kayıt etmiş oluyorsunuz. Buraya da güvenlik kodunuzu yazarak withdraw diyerek sistem içerisinden çekiminizi yapabiliyorsunuz. E R C yirmi ağından minimum çekim yüz dolar. T R C yirmi ağından da minimum çekim yüzde iki dostlar. Burada görmüş olduğunuz üzere Network fee ve management costlarından ötürü de yüzde yirmilik bir fee ücreti alındığından bahsediyor dostlar. Haberiniz olsun. Transaction History kısmına geldiğiniz zaman da burada benim yatırımlarım, benim çekimlerim, işte gelirler, bonuslar vesaire burada hepsi gözüküyor dostlar. İşte yatırımlarınızı vesaire burada görebiliyorsunuz. Partner program kısmına geldiğiniz zaman da işte toplamda kaç partneriniz var, toplamda ne kadar yatırım gelmiş, siz ne kadar bonus kazanmışsınız, hangi level'da toplam kaç üyenizi davet etmişsiniz, hepsini buradan anlık olarak görebiliyorsunuz. Ayrıca referans linkinizi de buradan kopyalayabiliyorsunuz. Hangi level'da toplamda kaç kişi var, onlardan ne kadar yatırım elde etmişsiniz yine burada detaylı bir şekilde hepsini görebiliyorsunuz. Ranks and bonus kısmına geldiğiniz zaman bakın burada gereken miktar bin beş yüz dolar diyor. bin beş yüz dolarlık takımınıza bir yatırım olduğu zaman yüz dolar size ödül veriliyor. yedi yüz elli dolara altmış dolar, üç yüz elli dolara yirmi beş dolar, iki yüze on, yüze beş, elliye iki buçuk, yirmi beşe bir dolar, işte on iki buçuğa burada işte görmüş olduğunuz üzere bu şekilde devam ediyor dostlar hepsi. Sistemde gayet güzel bir mantık mevcut dostlar. Ben gerçekten sistemin beğendim açıkçası baktığınız zaman uygulamasını. My Profile kısmına geldiğiniz zaman yine burada kendi kullanıcı bilgilerinizi görebilirsiniz. Cüzdan adresinizi buradan zaten kayıt ediyorsunuz. Adres değişemez diyor. Değiştirmek istiyorsanız da buradan gelip Customer Service ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Security kısmına geldiğiniz zaman da şifrenizi vesaire değiştirebiliyorsunuz. Buradan iki faktörlü koruma etkinleştirebiliyorsunuz. Hemen ben de bir etkinleştireyim. Bakın şu an bir Q R kod verdi. Bu Q R kodu hemen uygulamaya Google Authenticator'a taratacağım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz üzere, tabi siz göremiyorsunuz. Bana otuz saniyede bir değişen kod verdi. Orada çıkan kodu yazdım, confirm'e bastım ve şu anda uygulama içerisinde iki faktörlü korumayı etkinleştirmiş oldum. Artık çekimlerimde ve girişlerimde bana iki faktörlü koruma kodu soracak dostlar. Bilginiz olsun. Uygulama bu şekilde. Açıklama kısmından sizler de A K sıfır yedi uygulamasına kayıt olabilirsiniz. Şimdi ekleyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Burada ayrıca İngilizce bilmeyen arkadaşlar da Türkçe dil desteğini açabilirler. Şimdi ekleyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum dediğim gibi videoyu sonlandırmadan şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.